Merhabalar. Fiat Marfi Otomotiv'den satış danışmanı Ali ben. Bugün sizlere 12 Şubat ilçesi bisiklet parkurunda 500 elektrikli La Prime by Bocelli aracımızı tanıtacağım. Şimdi birlikte aracımızı incelemeye başlayalım. Fiat 500 aracımızın içerisindeyiz. Fiat markasının yeni nesil motoru olan elektrikli araçlarda 118 beygir güç üreten bu aracımız 220 Nm tork üretmektedir. Aracımızın iç donanımlarında premium direksiyon, kablosuz telefon şarjı, 10.25 inçlik Apple CarPlay ve Android Auto olan ekranımız, 7 inç hayalet göstergemiz, Fiat hologramlı koltuklarımızla konforu %500 tarz olarak size yaşatmakta. Aracımız %100 elektrikli, %500 tarz. Bu sayede sıfır emisyon üretmektedir. Sıfır emisyonla birlikte gelecek nesillere tertemiz bir dünya bırakmaktadır. Unutmayın, gelecek hepimizin.